Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir eklenti kuracağız. Birlikte kuralım. Translate Web Page. Gördüğünüz gibi normal çevirimiz var bizim tarayıcımızda. Fakat bu eklentimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi yeni sek yani yeni sekme açmadan tek tıkla sayfanızı çevirebiliyorsunuz. Öncelikle ayarlarımızı yapalım. Eklendi şu an mesela. Türk, yani web siteleri hedef dile çevirme Türkçe'ye çevirecek. Mesela hızlı bir şekilde T R T World açalım. Deneyelim. Yani P D F belgelerini çevirir. Seçili metni çevirir. Çoklu çeviri hizmetlerini destekler. Yani bunu tercih etmemizdeki en önemli sebep bu. Gördüğünüz gibi oradaki şeyi çeviriyor bize. Seçtiğimiz alanı. Google, Bing, Yandex kullanarak sayfayı gerçek zamanlı çeviriyor. Şimdi bunu da deneyebiliriz. Tıklıyoruz eklentimize. Yaptığımız tek şey bu. Eklentimizin resmine tıklayıp okuyucu moduna geçip de yapabiliriz. Şimdi normal çevirelim. Bu sayfayı çevir deyip seçili metni çevirmek için düğmeye tıklayıp iyileştir ya da çeviriyi bir önerilerde de bulunabiliyorsunuz. Orijinalini gösterebiliyorsunuz. Şimdi komple çevirdi mesela. İnerken de aşağı doğru çeviriyor. Normal haline geri de dönebiliyoruz bu şekilde. Şimdi tekrar çevir diyebiliriz. Üzerine gelip ikona da tıklayabiliriz. Görüyorsunuz çevirme işlemini nasıl yaptığını. Şimdi buradaki metnimiz de mesela hızlı bir şekilde çevirdi, gördünüz. Hani bir P D F olur. Çoklu çeviri hizmetini destekliyor. B B C'den de bir şeyler açabiliriz. Nasıl bir destek sağladığını bu şekilde. Şimdi orijinalini görelim güzel bir şekilde. Tekrar çevirelim. E görüyorsunuz hani yaptıklarını da gösteriyor. Mesela Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. İngilizce çevirme var, İspanyolca, yani birçok dil var. Hani ister okut, okutabiliyorsunuz. İster istediğinizi seçebiliyorsunuz. İşte tekrar çevir diyelim. Fibonacci dizisinden bahsediyor. Nasıl, nasıl bir şekilde çeviriyor görüyorsunuz. Tesadüf olarak çevirmiş mesela. Farklı bir şeyle denediğimiz zaman tesadüf mü de diyebilir ya da farklı bir şey de diyebilir. Burada bu şekilde çeviriyor. Orijinalini gösterelim. Onu hızlı bir şekilde gördük. Normal çevirebiliriz aslında. Hani ne diyor ben de merak ettim onu. Bir şey sorar mı ya da farklı bir cümle gibi görüyor olabilir onu. Çevir diyelim. Soru işareti var çünkü orada. Çeviriyor şu an. Biraz yavaş bu çünkü farklı. Bizim şu an eklentimiz değil. Kendi Test testinde olan bir şey. Beta, beta sürümünde şu an. Onlar da onu deniyor. Bu bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kısa, açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sizler de denemek isterseniz bekleriz. İyi çalışmalar dilerim.